Herkese merhaba sevgili dostlar. Sanitas Spa sohbetlerinden yine birindeyiz ve bu sefer sevgili dostum Doktor Ayça Kaya'nın yanındayız. Onun ofisini ziyaret ettik çünkü onunla çok keyifli bir projemiz var. 6-7 aydır, belki de bir senedir üzerinde çalıştığımız ve insanlara nasıl yaşamla, sağlıklı yaşamla ilgili bilgiler verebiliriz. Bunun üzerinde konuştuk. Aslında en doğru adreste olduğumu güvenerek, bilerek ve inanarak geldim ofise. Ve beni kırmadığı için tekrar çok teşekkür ederim. Çünkü ben bu projeyi herkesle yapamazdım. Güvendiğim bir insan olmalıydı. Doktor Ayça Kaya'yı bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. En çok merak edilen sorulardan bir tanesini sorarak başlamak istiyorum. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim sevgili Şebnem. Hoş geldin, sefalar getirdin. Ruhuma geldin diyeyim.
Evet, doğru söylüyorsun.
Gerçekten o kadar güzel bir insansın ki seni ilk gördüğüm günden beri ne kadar güzel gülüşü olan, ne kadar güzel gülümsemesi olan, ne kadar güzel bir ruh diye düşündüğüm bir insan ve dostum olarak da artık birlikteyiz inşallah.
Sağ olun. Ay, çok sağ olun. Evet, çok güzel projelerdeyiz. Herkesin çok merak ettiği soruyu soruyorum.
Evet.
Ne yersek o muyuz?
Şimdi gerçekten bu çok önemli. Tıbbın babası Hipokrat bile demiş ki yiyecekleriniz ilacınız, ilacınız yiyecekleriniz olsun demiş. Ve biz bu yüzyılda artık hastalıktan ziyade koruyucu hekimlik üzerine çalışıyoruz. Ve bir insanın hasta olmaması için bedenine daha iyi nasıl bakacak, daha iyi nasıl beslenecek, daha iyi nasıl düşünecek, daha iyi nasıl uyuyacak, daha iyi nasıl egzersiz yapacak.
Doğru.
Ama bu daha iyilerin altındaki en temel cümle şu: bilimsel. Yani en bilimsel beslenme, en bilimsel uyku, en bilimsel egzersiz. Evet, hepimiz yaşıyoruz. Çevremizde çok farklı bilgiler dönüyor. Ciddi bir bilgi kirliliğiyle karşı karşıyayız.
Sosyal medyada da bu çok fazla değil mi?
Sosyal medya, genel medya, görsel medya, yazılı medya, yani öyle bir hale geldik ki bir kere bilgiye çok kolay ulaşabiliyoruz. Ama bu bilgi ne kadar doğru, ne kadar bilimsel, ne kadar etik, işte bu süzgeçten geçiremiyoruz. Hani okuma, yazma, anlama ama doğru bilgiye ulaşabilme, bu çok önemli. Beslenme konusunda da bu gerçekten böyle. Şimdi ben bir dahili hekim olarak şunu görüyorum. Tansiyon hastası, kolesterol hastası, şeker hastası, gut hastası, böbrek hastası. Şimdi birçok hastalık var ama hastaya bakıyorsunuz çok kötü beslenmesi var. Yani bugün beslenme insanı insan yapan faktör oldu. Evet, ne yiyorsak oyuz, bu kelime çok doğru. Neyi nasıl yiyeceksiniz, ne zaman yiyeceksiniz, neden yiyeceksiniz? Şu 5 neyi de ayrıca bir açarız sohbetlerimiz sırasında.
Evet, evet. Peki insanlar Danışmaya, diyetisyenlere veya doktorlara giderek belli diyet menüleri, diyet programları alarak evlerine geri dönerler ve maalesef o diyetler bir türlü uygulanmaz. Hep bir pazartesi sendromu vardır. Pazartesi başlarım. Bugün cumartesi, bugün pazar, arkadaşlarımlayım, dostlarımlayım. Bir tane şaraptan bir şey olmaz, yok bir tane çikolatadan bir şey olmaz derken maalesef o diyet programlarına bir türlü uyulmaz. Nerede başlıyor diyet? Beyinde mi yoksa kalbimizde mi, bağırsaklarımızda mı? Bilemiyorum çünkü hep bir pazartesi sendromunu duyuyorum insanlardan.
Evet, şimdi Şebnemciğim, ben bu diyet kelimesinden pek haz etmem aslında. Diyet demek kelime anlamı olarak bakarsan nedir biliyor musun? Bedel ödemek demektir.
Of, doğru.
Siz bir diyet yaparsanız bu diyetin diyetini ödersiniz.
Hiç böyle düşünmemiştim.
Çünkü diyet sürdürülebilir bir şey değildir. Ama sağlıklı yaşama bu sürdürülebilir bir yöntemdir aslında. Şimdi ben özellikle obezite hastalarının üzerine çalışıyorum yaklaşık 23 yıldır ve bu binlerce hasta gördüm. Hani gördüğüm hastalardan ortak edindiğim nokta şu, insanlar kendilerini çok suçlu hissediyorlar. Benim kilo problemim var. Çünkü ben çok yiyorum, çünkü ben oburum, çünkü ben iradesizim. Ve çevreden de bu insanlara bakış bu şekilde oluyor. Keşke biraz az yese, çok hareket etse, bu niye böyle kendine bakmıyor falan gibi düşünüyor. Aslında kilo problemi bir hastalık ve bu birçok faktörün tetiklediği bir hastalık. Yani sadece fazla yemek, az egzersiz yapmakla açıklanacak kadar basit bir durum değil bu. Şimdi bu kilo problemini aldığımızda ister 3 kilo, ister 5 kilo, ister 10 kilo, ister 50 kilo fazlalık olsun, bunun altında yatan bir nedenler grubu var. Bir kere kişinin hormonu, metabolizması, yeme içeriği, yeme davranışı, hareketi, stresi, genetiği, bilinçaltı, bilinçüstü, kullandığı ilaçlar, o kadar çok şey kişiyi yemek yemeye itiyor ki. Bir kere kişi bir şekilde kilo problemi yaşıyorsa, bu 3 kilo bile olsa acaba neden bunu yaşıyor? Bunu bir bulmak gerekiyor. Ya bu kişi bu 3 kiloyu neden aldı? Neden bundan rahatsız? Ya da bu kişi bu 50 kiloyu neden taşıyor üzerinde? İşte biz bu nedeni bulduğumuzda ve bu nedeni tedavi ettiğimizde o kişi hiç diyet yapmadan doğru beslenme alışkanlıklarını kazanarak hayatı boyunca kendi kendine kilo yönetimi yapmayı başarabiliyor.
Bu çok daha güzel bir yöntem.
Çok önemli bir şey. Mesela bir araştırma var. Kilo problemi olan hastalar üzerine yapılmış bir araştırma bu. Beni çok etkilediği için paylaşmak istiyorum. 1000 tane kilo problemi olan hastaya soruyorlar. Diyorlar ki hayatınızda ya da yılda kaç kere diyet yapıyorsunuz? Yani zayıflamaya kaç kere karar veriyorsunuz ve ne oluyor diye. Bu 1000 hastanın ortak verdiği cevap şu: ortalama 16 kez bu insanlar diyete başlıyorlar ve 16 kez bunu başaramıyorlar.
Çünkü az önce senin söylediğin gibi diyet dediğimiz zaman aklımıza hemen matbu diyetler geliyor. İşte çeyrek simit, ne bileyim bir üçgen dilim peynir, işte 40 gram ekmek, 50 gram o bu.
Evet.
Bu sürdürülebilir değil çünkü aslında bizim günümüz bir matematik değil. Yani düşünsene güne başlarken bile ben sevgili Ayça'ya saat 1'de geleceğim, program çekmeye başlar, saat 2'de başlayabildik.
Doğru.
Neden?
Evet.
Çünkü trafik var, gelen var, giden var, benim programım sarktı, senin o oldu.
Çevresel faktörler hep etkiliyor.
Yani hayat da böyle aslında. Hayat bir matematik değil.
Doğru.
Yani sen bu listeyi eline alıp 3 gün yapabilirsin. Ama 4. de az önce bahsettiğim gibi bir kadeh şarap içtiğinde ya listeyi yapamadık, boş ver gitsin, hadi yiyeyim gitsin demeye başlıyoruz.
İş hayatı da böyle bir sürerlilik silsilesi. Hayatımızı, iş hayatımızda da güveni veya başarıyı yavaş yavaş ve sürdürülebilir hale getirdiğimizde, o kaliteyi koruduğumuz zaman zaten başarılı olabiliyoruz. O yüzden ben de o programlara çok inanmıyorum. Ama sana gelen herkesin biliyorum ki her şeyi bilinçaltıyla, beyniyle çözüyorsun ve kişiyi kendisine bırakıyorsun. Kişi kendisi yönettiği için de daha başarılı oluyor. Aslında onları hem mental hem vücut olarak destekleyen bir kişisin diye düşünüyorum. Bilmiyorum doğru tanımladım mı?
Çok teşekkür ederim. Gerçekten yani hekimlik bir sanat aslında. Bir söz vardır, der ki aslında Orta Çağ düşünürlerinden birinin, şu anda tam ismi aklıma gelmiyor ama hekim tedavi eder, Tanrı iyileştirir der. Yani bu o kadar önemli ki birçok hekim aslında hastasını tedavi etmek için en güncel bilgileri, bilimsel bilgileri kullanıyor. Ama hani bir de bizim üstümüzde bir güç daha var ki o hasta iyileşsin diye. Ben hekimliği çok severek yapan bir insanım. Çok isteyerek girdim tıp fakültesine. Her dakikasını, ki çok zor bir eğitimdir, seve seve isteye isteye yaşadım.
Bilmez miyim?
Hani sor, hepsini bir daha bir daha yaşarım. Çok çok güzel bir eğitim sistemiydi gerçekten. Ve insanın ruhuna dokunabilmek çok önemli. İnsanı hissedebilmek çok önemli. Ama mesela bir araştırma var. Mesela Amerika'da yapılmış hekimler üzerine, Türkiye'deki hekimleri de göz önüne alıyoruz. Bir hekimin hastaya görebilme süresi çok az.
Çok az, doğru.
Yani gerek özel hastanede gerek devlet hastanelerinde ortalama 7 dakika ile 10 dakika arasında bir hekime bir hastayı gör, onu anla, dinle, karar ver ve tedavi et diyor sistem.
Evet. Çok mümkün değil aslında.
Ya bu bizim ülkemizde de böyle, Amerika'da da böyle. Yani dünyanın birçok ülkesinde bu böyle. Tabii zaman önemli. Bir insanı anlamak, dinlemek, hissetmek. Ben kendi hekimlik hayatımda asistanken, dahiliye asistanıyken böyle polikliniğe girerdim. Bir girerdim, 40 tane hasta beni bekliyor. Kapıyı kapatırdım, çıkardım, derdim ki şimdi sevgili arkadaşlar, doktorunuz ben Ayça Kaya. Sizi bugün ben muayene edeceğim. Şimdi sizinle bugün bir oylama yapacağız. <laughs> Randevu saatine uyalım. Bize 10 dakikada bak ve gönder diyen grup ya da randevu saati benim için önemli değil sevgili doktorum. Sen beni anla, dinle.
Güzelce tedavi et ama işte yarım saat bana bak diyen grup. Şimdi oylamayı açıyoruz. Yarım saat muayene olmak isteyenler, 10 dakika muayene olmak isteyenler, bilgisayarı kapatacağım, ona göre oylama yapardım.
Ya.
Yarım saat muayene etsin diyenler çok çıktığında o gün herkes sırada beklerdi bizi ve bizim polikliniğimiz 8'de 9'da biterdi. Ve ben gönül rahatlığıyla o gün polikliniğimi bitirmiş olurdum.
Bu aşkla yapmak demek ama işini.
Evet, çünkü insan değerli, insan özel, insan kıymetli. Hani bu bir madde değil ve ona zaman ayırmak, anlamak ve dinlemek çok önemli. Senin de dediğin gibi, yani çok şükür insanlar beni seviyor, ben insanları seviyorum. Çünkü gelen her hastamı ayrı ayrı anlıyorum, dinliyorum, hissediyorum. Hatta bu kitabı yazarken hekimlik hayatımın ilk günlerinden bir anıyla başladım bu kitaba.
Soracağım neden 40 gün, 40'ın cevabını da istiyorum.
<laughs>
Biliyorsunuz sevgili dostlar, Ayça Hanım'ın yeni kitabı da çıktı.
Evet.
Şöyle göstermek istiyorum ve sana veriyorum.
Evet.
Nasıl çıktı?
Evet. 40 günde yeni sen. Şimdi benim çok sevgili iki arkadaşım var. Edebi dehadır onlar, edebiyatçı arkadaşlarım. Hatta bir de kitabımın editörü ve çok kıymetli bir arkadaşım. 8 kitabımın 7'sini birlikte ben yazdım, o edit etti.
Harika.
Handancığım ve Meriç'imle bir gün oturuyoruz ve çok derin bir edebi sohbetteyken 40 sayısı üzerine laf döndü, dolaştı, geldi. Meriç dedi ki ya dedi Ayça dedi bu 40 dedi birçok dedi aslında kültürde, dinde çok kadim bir sayıdır. İşte 40 erenler, 40 evliyalar, doğumun 40'ı, ölümün 40'ı, gebeliğin 40 haftada
Sona ermesi.
sonlanması. Bu 40 neden bu kadar önemli diye böyle aramızda konuşurken sevgili editörüm Handan dedi ki ya dedi sen bir kitap yaz dedi. Şöyle 40 günde bir şifa yolculuğu olsun dedi. Şimdi ben psikiyatri kitabı okumayı da çok severim. Dahiliye kitabı kadar da <laughs> psikiyatri kitabı okumuşumdur.
Ben de severim.
Ondan sonra Instagram'dan da böyle her gün insanların ruhlarına iyi gelecek kelimeler, beni etkileyen cümleler paylaşırım. Dedim ki o zaman bu 40 günlük şifalanma yolculuğunda bir günün sözü olsun. O gün o insanı yükseltecek, motive edecek, hayata dört elle sarılmasını sağlayacak ünlü düşünürlerden bir söz bulayım dedim. Sonra o günün bir bilgisi olsun dedim. Bizim guideline'lara girmiş insanların hayatında kullanabileceği pratik bir bilgi yazayım dedim.
Motivasyona ihtiyacımız var çünkü. Ne yaparsak yapalım güne başlarken de motivasyona ihtiyacımız var.
Evet. Kesinlikle. Ve bunu gün gün, her gün mesela 10. gün, günün sözü, günün bilgi notu, günün beslenmesi ve günün tarifleri olarak yazdık.
Harika.
40 gün, 40 kadim bilgiyle de bunu ayrıca destekledim. Yani kitabın ilk bölümünde 40 Beslenmede insanların hani sürekli hale getirebilecek 40 kadim bilgi yazdım. Sonra da 40 günde de düşünceleri, bilgileri, yeme içmeleri ve bunların tariflerini yazdım. Değişik bir kitap oldu. Benim çok içime sindi. Yani umarım okuyan birçok kişinin de çok içine siner. Hatta kitabın başlangıcını da benim çok sevdiğim bir şiir vardır. Sen bilir misin bilmiyorum. Mahatma Gandhi'ye atfedilen bir dua vardır.
Bilmiyorum.
Ya bu dua beni çok etkiler. Ve bazen gün içerisinde sık sık içimden bu duayı ederken kendimi bulurum. Dedim ki madem bu 40 günlük bir yolculuk, bu Mahatma Gandhi'ye atfedilen duayı da ben bu kitabın başlangıcı olarak yazayım dedim.
Nasıl bir dua?
Şimdi şöyle bir dua aslında bu. Bakayım sevecek misin? Allah'ım, güçlülerin yüzüne gerçeği söylemek için bana yardım et. Zayıfların alkışını ve sevgisini kazanmak için, yalan söylememek için bana destek ol. Eğer bana para verirsen mutluluğumu alma. Eğer bana güçler verirsen muhakeme yeteneğimi azaltma. Eğer bana alçak gönüllülüğü verirsen saygınlığımı düşürme. Görünenin diğer yüzünü tanımama yardım et. Benim düşünceme katılmıyor diye bana karşı olanlara hainlikle suçlayarak onların karşısında suçlu duruma düşmeme izin verme. Kendimi sever gibi diğerlerini sevmeyi, diğerlerini yargılıyormuş gibi kendimi de yargılamayı öğret bana. Başarılı olduğum zaman sarhoş olmama izin verme. Başarısız olursam da umutsuzluğa düşmeme. Başarısızlığın başarıdan önce bir deneme olduğunu hatırlamamı sağla. Hoşgörünün güçlerin en büyüğü olduğunu, intikam arzusunu zayıflığın ilk görünüşü olduğunu öğret bana. Eğer beni başarıdan yoksun bırakırsan, başarısızlığı yenebilmek için irade gücünü bırak bana. Eğer beni sağlık bağışından yoksun bırakırsan, inancın lütfunu ver bana. Eğer insanlara zarar verirsem, özür dileme gücünü ver bana. Eğer insanlar bana zarar verirse, affetme ve merhamet etme gücü ver bana. Ve Allah'ım, eğer ben seni unutursam sen beni unutma.
Muhteşem. Hayatın anlamı olmuş zaten.
Evet, yani bu şiiri ben çok severim, çok okurum. Dedim ki madem böyle bir kitap yazdım.
Herkesin etmesi gereken dua bence bu.
Evet, farkındalık aslında ve o her bir cümle aslında hepimizin idraki içinde olmak ve ben bu düşüncelere girdiğimizde de bize yol gösterecek güzel bir dua bu. Ben sık sık okurum. Dedim ki kitabı da bununla açayım. Hani kendimden yazdığım bir biraz duygusal sözler de var bunun içerisinde.
Muhteşem.
Öyle bir başlangıç yaptım yani kitaba.
Bence harika olmuş. Ve bu şiirle başlaman insanların kendilerini tekrar bir farkına varmaları için çok önemli.
Değil mi?
Çünkü dünyanın İzlediği süreç, yaşanan savaşlar, insanların hırsları, ihtirasları konusunda daha dikkatli, daha dengeli hayatı sürdürmek için bence hepimizin okuması gerekiyor. Yani sabah işe başlamadan önce bence okumalıyız.
Ben her gün okuyorum. Size de tavsiye ediyorum.
Kesinlikle. Bu arada biz harika bir projeye imza atacağız. Şimdi Bodrum'da başlatıp İstanbul'a doğru bir yolculuk, belki de Antalya'ya doğru bir yolculuğu olacak bu programımızın. İnsanlar Bodrum'a geldiğinde seninle birlikte harika bir 5 gün veya 3 gün 20-25 Eylül tarihleri arasında Radisson Collection'da başlatacağımız proje diğer otellerimizde de devam edecek. VitaFit kampımız var ve VitaFit kampta Doktor Ayça Kaya'yla sağlıklı kilo verme, sağlıklı belki de kilonuzu korumak veya kendinizi bir dinleme, belki midenizi, vücudunuzu bir dinlendirmek için neyle karşılaşmanız gerekiyor? Çünkü hasta olan kişilerin gelmesi gerekiyor diye bir durum söz konusu değil.
Kesinlikle.
Kendinizi dinlemek, belki bir detoks yapmaya, küçük hafiflemeye, yenilenmeye ki hafifle diye bir sloganımız var aslında. Hafiflemeye gelmeniz için sizinle nasıl bir program yapacak misafirlerimiz?
Şimdi Şebnemciğim, sen ilk bu fikirle bana geldiğinde biliyorsun ben de çok yoğunum, sen de çok yoğunsun. Böyle bir önce bir durdum, sonra dedim ki ya ne muhteşem bir düşünce. Çünkü ben normalde baktığımda yarım saatte bir kişi görebiliyorum. Demek ki ben dedim burada en az 30-40 kişiyi birden göreceğim bir saat içerisinde ve bu 30-40 kişiye birebir koruyucu hekimlik adında kendi bedenlerini nasıl daha sağlıklı besleneceklerini, davranacaklarını, düşüneceklerini bilimsel olarak öğretebileceğim.
Tabii ki.
Ve çok heyecanlandım ve hemen evet dedim.
Evet.
Şimdi bu kampta gelen insanlara mutlaka önce bir dahiliye muayenesi yapacağım. Gelen herkes benimle birebir böyle bir muayene olacaklar. Bir hastalığı olsun ya da olmasın, ben onları bir doktor gözüyle
Tatil yaparken kendilerini güvenle doğru bir hekime emanet edecekler.
bir yarım saat, evet, bir yarım saat 45 dakika onlarla birebir baş başa kalacağız ve ben onları bir anlayacağım, dinleyeceğim, genetiklerine bakacağım, mevcut yaşam tarzlarına bakacağım ve onların hayatıyla ilgili bir risk analizi yapacağım.
Hem tatil hem tedavi. Harika.
Sonra onların metabolizmalarıyla ilgili gerekli görürsem kan testleri isteyeceğim. Güzel bir sağlık taraması olacak aslında bu. İleride oluşabilecek, mevcutta olan farkında olmadığı, vücudunda bir eksiklik var mı, fazlalık var mı, metabolizması ne durumda, onlarla ilgili onları güzelce bir bilgilendireceğim. Ama bu arada onlarla bir dostluk kuracağım.
Harika.
Önce dost olacağız.
Kesinlikle. Ve daha sonrasında misafirlerimiz kendilerini yoga yaparken, spor yaparken ve en önemlisi herhangi bir oteldeki herhangi bir menüyü yemeden bizzat senin hazırladığın onlara özel menü üzerinden yiyeceklerini tadımlayacaklar, spa keyfi yaşayacaklar. Biliyorsun wellness'ta tedavi destekleyici, doktorlarımızın yanında tedaviye destek veren bir dal. Wellness yani rekreasyon, hem beden hem zihin hem de ruh sağlığınız için birleşmiş olan rekreasyon noktasında da biz sizin yanınızda olacağız. Yoga, masaj, isteyen hamam ritüellerinden, isteyen fitness, aqua gym'den yararlanarak, doğa yürüyüşlerini yaparak ve senin konuşmalarını dinleyerek ve bir sürprizimiz daha var tabii. Tabii biliyorsunuz Ayça Kaya Adanalı ve yine Adana'dan çok çok sevdiğim Ferhat arkadaşım, yani namı diğer bar psikologumuz da bizimle olacak ve o da mental detoksu aslında insanların kendilerini daha farkında olmalarına yönelik de bir konuşma yapacak. Böylelikle hem zihin hem beden hem de ruh sağlığınızı dengeleyecek harika bir programımız olacak. Ama bu işin anahtarı sensin.
Çok teşekkür ederim Şebnemciğim. İnşallah gelen misafirlerimiz, dostlarımız çok iyi hissederek bu kamptan ayrılacaklar. Ve sonra biz bunu sık sık yapacağız, bir araya geleceğiz.
Evet. Türkiye'nin çeşitli noktalarında, Türkiye'nin incisi Antalya'da, Türkiye'nin en önemli şehri İstanbul'da ve Bodrum'da bu organizasyonlara devam edeceğiz. Herkes sevgiyle, huzurla, sağlıkla kalsın diyorum. Senin söyleyecek bir şeyin var mı?
Çok güzel planlar, programlar yapıyoruz sizler için. Bu gerçekten çok özel bir tedavi şekli olacak belki ileride de düşündüğümde bakıyorum.
Evet.
Bilgilenmek, hissetmek, arınmak, daha iyi hissetmek için buluşalım diyorum.
Kesinlikle muhteşem bir deneyim için sizi bekliyoruz. Ve her zamanki gibi sevgili dostlar, Sanitas Spa ile kalın, sağlıkla kalın ve bizimle kalın.